Adamımdır.
Nasıl yani?
Merak
<laughs> Nasıl yani?
Kendra Lust, Kendra Lust desem tanır mısınız?
Hayır, tanımıyorum.
Mine Tugay desem tanır mısınız?
Eşleşelim. Mine Tugay mı?
Evet.
Onu da tanımıyorum.
Türkan Şoray'ı tanırsınız ama bence. Yok o kadar da değil pardon. P K atalım mı?
Olur.
Hadi atalım. Nasıl gidiyor?
Nasıl bir e- iyi siz sormalı.
E, yaş kaç hocam?
kırk yedi. Çok küçük gösteriyorsun mu diyeceksin?
Sabahtan beri yayın yapıyorum. Bir tane genç kadın gelmedi.
Evet. <gasps>
Ne diyorsun kadın? Bir daha söyle.
O ne demek ya? Ne diyorsun?
Şımardılar ya şu an. Yüzler, yayına yüzlerini kapatacağım yine onu istiyorlar. Bilir mi ya?
Yayın nereden? Can.
Ambirak. Geldim daha önce.
Orası neresi ya? Bilmiyorum bile.
Asya'da, Asya bölgesinde Tayland'ı bilirsin.
E biliyorum evet.
Ha. Tayland'da ufak bir kasaba. Ambirak adında.
Aslen nerelisin?
Aslen Amdistan.